iki virgül beş litrelik dizel motor Volkswagen A J T iki nokta beş T D I, bin dokuz yüz doksan sekizden iki bin üçe kadar üretilmiş ve çok popüler olan transporter minibüs ailemize T dört gövdesinde monte edilmiştir. Bu beş silindirli dizel motor, motor serisinin en zayıfıydı ve ara soğutucusu yoktu. Bu dizel motorun temel sorunları enjeksiyon pompası veya enjektörlerle ilgilidir. Alüminyum silindir kafası aşırı ısınmadan korkar, soğutma sisteminin bütünlüğünü sağlar. Her yüz bin kilometrede bir triger kayışlarının ve yakıt enjeksiyon pompalarının ve bunların silindirlerinin pahalı bir şekilde değiştirilmesi gerekir. Yüksek kilometrelerde vakum pompası sıklıkla vurur ve türbin yağı sürmeye başlar. Eski motorlarda, özellikle kütle hava akış sensörü sıklıkla arızalandığında, çok sayıda elektrik sorunu vardır.